Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Hepiniz Batu Game'e hoş geldiniz. Riot Games gelecek olan kartları açıklamaya devam ediyor. Bugün yepyeni bir şampiyon Nasus gelmiş durumda arkadaşlar. Nihayet Nasus'u da görmüş bulunmaktayız artık. Legends of Runeterra'da 3 Mart itibarıyla göreceğiz. Nasus'u incelemeye geçmeden önce Batu Game TV'ye hala abone değilseniz abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve hemen Nasus videosuyla devam edelim. Ondan sonra ardından da kartlarımızı inceleyelim.
Döngü yine başlıyor.
Let's go.
Fani hırsından ne hayır gelir ki?
Oo.
Sadece ceza gelir. Bak halime.
Oğlum çok güçlü lan Nasus.
Yargı bekliyor.
Tıt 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 tıt.
Ölüm gücümüzü arttırır.
Dost birim öldüyse bir şeyler alıyor. Hadi bakalım.
Önümde tüm sonsuzluk uzanıyor. Ruhun boş.
Ölümlüleri korkuları yönetir diyor lan.
Güneş kursu yükseliyor. Döngü tamamlandı.
İkinci levelini alıyor Nasus arkadaşlar burada. Yükselmiş oluyor.
Çarkın dönüşü hiç durmaz.
What?
Kuma döneceksin. Yüzün güneşe dönük. Ebediyete giriyor.
Evet arkadaşlar, klasik Nasus. Çok güçlü olmuş Nasus'ta yine yeni gelen şampiyonlar arasında. Riot bu yamayla birlikte bir önceki yaptığı hataları çok fazla tekrarlamıyor. Güzel güçlü şampiyonlar, oyuna etki edebilecek şampiyonlar getirmeye devam ediyor. Aynı zamanda şampiyonlarla birlikte gelen kartlar da yine bir o kadar güçlü. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Şampiyonların genel olarak özellikleri baktığın zaman hep aynı. Yani Nasus korkunç özelliği alıyor. Level aldığı zaman büyü direnci alıyor. Ayrıyetten başka bir şey aldığı yok. Mesela Lissandra dayanıklı alıyor. Yani bir tek Taliyah'da ben biraz farklı şeyler gördüm.
Taliyah'da zaten yükselmiş değil. Yükselemiyor. Bir kere level alıyor. Onun dışında mesela Renekton'a baktığın zaman, Jarvan'a baktığın zaman bariyer alıyor. Renekton aban alıyor. Yani hep böyle, yani böyle oyuna farklı bir şeyler katamıyorlar bir türlü. Kendini tekrarlayan şampiyonlar var. Mesela hemen Nasus'la başlayalım. Mesela Nasus'un level alma özelliği V gibi, Shyvana gibi yine hasar vermeye yönelik. 10 hasarlık vuruş yaptığında aynı V'nin aynısı yani. Level alıyor. Klasik Nasus'un level alma olayı 10 hasar vurduğu zaman level alıyor. Aynı zamanda 6 manalık 2'ye 2 korkunç özelliği olan bir şampiyon. 2'ye 2 olması sizleri yanıltmasın. Oyunda katlettiğimiz her birim içinde ayrıyetten 1-1 alıyor ve yerde olmasına gerek yok ya da elimizde olmasına gerek yok. Herhangi bir yerde destede olması yetiyor. Yani destemizde Nasus varken katlettiğimiz bütün birimlerden Nasus 1-1 kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. 6 manada da oynadığımız zaman ne kadar birim katlettiysek Nasus o kadar 1-1 almış oluyor. <clears throat> Level aldıktan sonraki hali Fear, yine Fearsome korkunç özelliği var. Ayrıca büyü direnci alıyor. Oyunda katlettiğin her birim için yine 1-1 kazanmaya devam ediyor. Aynı zamanda şimdi level aldıktan sonra da düşmanların hasarını -1 azaltıyor arkadaşlar. Güneş kursunu onardığımızda bir kere daha level alıyor Nasus. Orada da katlettiğimiz her birim için yine 1-1 kazanmaya devam ediyor. Bu sefer de düşmanların hasarını -3 siliyor arkadaşlar. Yani düşmanlarımız hasar veremez hale geliyor ya neredeyse. Yani yükseldikten sonra Nasus da çok güçlü bir kart olmuş ki güneş kursunu onarmak biraz zor iş. Öyle kolay bir iş değil. Yani farklılık olmuş en azından. Güzel olmuş. İkinci kez level atlattırmak şampiyonlara güzel bir hamle Riot açısından. Onu beğendim. Renekton'a da yine zira ikinci kez level atlattırabiliyorduk. Sanırım bir sonraki yükselmiş de Azir olacak. Onun dışındakiler herhalde yükselmiş olmayacak gibi duruyor. Çünkü Taliyah'da mesela Shurima'da ama yükselme olayı yok. Taliyah bir kere level alıyor. Nasus'un kartlarıyla devam edelim arkadaşlar. Nasus bu şekildeydi. Nasus'un skill'ine gelelim şimdi. Bir dost birim bir birime vurur. Yani bizim dost birimimiz karşının rakibin bir tane birimine vuruyor. Vurduğu birim ölürse her yerdeki dost şampiyonlara 2-2 kazandırıyor.
Bu da yani teke tek çatışmanın aynısı diyebiliriz. Yalnız farkı şu, rakip bize vurmuyor. Şeye benziyor bu. Öbür bir tane Demacia'nın bir kartı vardı. İki kişiye yani rakibin bir kartına bizim elimizdeki iki kartı vurdurabiliyorduk. O bize vuramıyordu herhangi bir şekilde. Ona benziyor. Ondan farkı burada tek birim vuruyor. Tek bir birime vurduruyoruz ve şampiyonlarımıza 2-2 kazandırıyor. Her yerdeki, yani destemizde de olabilir. Ondan sonra yine sömürü darbesi, yavaş büyü. Yavaş büyü olması çok bir şey ifade etmiyor. Bence gayet güçlü bir skill olmuş, büyü olmuş arkadaşlar. Nasus'un büyüsüydü. Öbür kartımız Nasus'la birlikte gelen bir manalık Fearsome. Bir birim katlettiğimizde bu da Nasus gibi 1-0 alıyor arkadaşlar bu sefer. 1-1 almıyor. Nasus gibi her katlettiğimiz birimde, ama bunun oyunda olması gerekiyor. Yerde olması gerekiyor. Yerdeyken 1-0 alıyor. Bu deste apaçık, apaçık arkadaşlar. Nasus'u bu gelen kartlar ölülerle birlikte oynayacağımızın bir işareti. Ya zaten videoda da ölülerle birlikte göstermişler. Ölüleri kendi ölü birimlerimizi öldürdüğümüz zaman ölüler zaten çok güçleniyordu. Yani bir anda böyle snowball etkisi yapıp, kar topu etkisi yapıp yeri, board'umuzu doldurabiliyorduk ve rakibe ummadığı hasarlar çıkarabiliyorduk, verebiliyorduk. Bununla da yine Nasus'la bu olay daha da gelişmiş tabii. Şimdi birim öldürdükçe destemizde Nasus varsa ölü destemiz artık en az böyle iki kat daha güçlü oldu diyebiliriz. Yani ölüleri artık Nasus'la oynayacağız arkadaşlar. Şimdi gelen diğer kartımız Kudurgan Bakai diyor. Aban özelliği olan bir kart. 5 manaya. Oynadığımız zaman bu oyunda 4 artı birimi katlettiysen bir düşman ve ben birbirimize vururuz diyor. Bunu 4 artı bir birimi katlettiğimiz zaman oyuna düştüğümüzde elimizden oynadığımız zaman herhangi bir karşıdaki birimi seçip birbirlerine vurdurtabiliyoruz. Büyük ihtimalle değil mi? Aynen. Bir düşman ve birim birbirimize vururuz diyor. Bu da yine rakibin sevmediğimiz kartları falan varsa şampiyonlarını da öldürüyor büyük ihtimalle. Şampiyonların falan aradan çıkarmaya yarayacak güzel bir kart. 5 manaya. Yine güçlü bir kart olmuş. Ayrıyetten de aban özelliği var. Gayet güzel. Bu da skill'inin adı, yeteneği. Kudurgan Bakai ve bir düşman birbirine vurur. Şimdi öbür kartımız bu biraz işte işleri değiştiren kart ama yapması zor.
Oynadığımız zaman yine bu kartı 8 manaya 8'e 5 gayet güçlü, korkunç özelliği var. Tüm düşman takipçileri öldürüyoruz ve sonra bir kopyamı çağırırsın diyor. Yani bunu oynadığımız zaman yere 2 tane bundan düşüyoruz o zaman. Doğru mu anladım? Tüm düşman takipçileri öldürürsün, sonra bir kopyamı çağırırsın. Aynen. Ve çağırdığımız kopya hayali falan da değil. Yine birebir aynısı geliyor 8 manaya oynadığımız zaman. Yalnız işte 13 birim katletmek birazcık zor olabilir. Yani 13 birim katlettikten sonra bunu oynarsak eğer bayağı güçlü ya. Yerde çünkü rakibin kartlarının önemli, yani özellikleri hiç önemli değil. Hepsini öldürüyor. Öldürdükten sonra da bir tane daha kendisinden çağırıyor. 8'e 5 direkt oyunu bitirmeye yönelik bir hamle kartı arkadaşlar. Oyunu bitirme kartı diyebiliriz bu arkadaşa. Nasus destelerinde bolca görebiliriz diye düşünüyorum. Manası biraz yüksek ama yani zaten 13 birimi katledene kadar 8 manaya erişmiş oluruz herhalde. Bunun yeteneği yine burada bekçinin hükmü. Bu oyun 13 birim katlettiysen tüm düşman takipçileri öldürürsün. Sonra bir kopyamı çağırırsın. Mabedin bekçisinin yeteneği. Öbür kartımıza geçelim. Ruh ateşi. Düşmanlara bu tur eksi 2 ve 0 verirsin. Tur sonu bana 2 hasar verirsin özelliği kazandırırsın. Oha oğlum, karta bak la. 7 manaya. Ya şimdi düşmanları eksi 2 0 veriyor düşmanlara ve aynı zamanda da düşmanlara kendilerini öldürme şansı veriyor. Kendilerine tur sonunda eksi 2 hasar alıyorlar. Tur sonunda da kendilerine 2 vuruyorlar. Bana 2 hasar verirsin özelliğini kazandırırsın. Yani bunu direkt 2 vurursun diye yapmamışlar. Düşmanlara öyle bir özellik veriyorsun. Tur bitmeden kartını koruyabilir rakiplerimiz. Yine güzel bir kart olmuş ama 7 mana olması bana biraz fazla geldi. Anlık bir büyü olmasına rağmen 7 manaya düşmanlara ama yani hasarlarını siliyoruz abi. Fearsome kartlarımız olduğunu düşünürsek eksi 2 hasar silmek gerçekten yani Nocturne destelerindeki gibi Fearsome'ları bu birazcık şey yapar ya. Uçurur gibime geliyor. Yani Elise desteleriyle Elise'le çok güzel oynanır bu. Nocturne'le güzel oynanır. Gölge Adalar'daki şampiyonlarla çok güzel gider. Kalista'nın da yine Fearsome özelliği var. Elise'in de Fearsome özelliği var. Aynı zamanda Thresh'le oynadığımız zaman Nasus'u, Nasus ölse bile tekrar Thresh'le birlikte Nasus'u oyuna sokmak güzel bir şey.
Tekrar oyuna çağırıyoruz. Yani gölge adalarla birlikte çok güçlü bir şampiyon olur diye tahmin ediyorum ya ben Nasus'u. Direkt zaten gölge adalarla birlikte oynansın diye yapmışlar. Tasarımı o şekilde görünüyor. Öbür sıfır manalık büyümüze geçelim. Bir dost birimi öldürerek ya da bir mana taşını yok ederek bir şampiyon çekersin. Bu çok OP bir kart olmuş. Çok güçlü bir kart olmuş arkadaşlar. Sıfır manaya hiç büyü harcamıyoruz. Yani sadece şimdi ölülerde kendi birimimizi öldürüp iki kart çekerek mesela şeyi falan öldürebiliyorduk. Ölülerimizi temizleyebiliyorduk. Ya da krokodil falan vardı. İki birimi öldürebiliyorduk falan filan. Onlar çok fazla tercih edilmiyordu. Çünkü mana değerleri yüksek olduğu için desteğinin oynanışını bayağı bir yavaşlatıyorlardı. Böyle bir anda hızlı, böyle hızlı bir şekilde güçlenip rakibe saldıramıyorduk. Bu sıfır manalık kartla kendi birimimizi öldürüp, ölülerimizi öldürüp ya da ölünce güçlenen elimizdeki kartları öldürerek, şampiyon çekerek aynı zamanda da, yani sıfır manaya bunu yapmak erken aşamalarda, oyunun erken aşamalarında bunu yapıyor olabilmemiz anlamına geliyor. Bu da bence Ölüler destesinde vazgeçilmez olacak bir kart olarak görünüyor şu an. Yani onun dışında bu kart için başka şu an aklıma gelen bir şey yok. Gayet güçlü bir kart olmuş. Yargının ağırlığına geçelim. Bir şampiyona 2 hasar ya da bir takipçiye 7 hasar verirsin. Bu çok değişik bir kart olmuş ya. Yani şampiyona 2 hasar veriyorsun ya da beğenmediğin bir takipçi varsa 7 hasar vuruyor. Oğlum bu nasıl bir şey lan? 2 ne alaka? 7 ne <laughs> alaka? Neden 7? Yani bunlar tabii şimdi oyuna geliyor. Bunları tabii oynanışını gördükçe nerfler ya da bufflar gelebilir bu kartlara. Şimdilik Riot bunları olabildiğince dengeli bir şekilde ayarlamaya çalışmış. Şampiyona 2 hasar veriyorsun ya da beğenmediysen herhangi bir takipçiyi direkt aradan çıkarabilirsin 7 vurarak. Bu da yine 4 manaya güçlü bir büyü olmuş. Zaten büyülerin hepsi yavaş olarak gelmiş neredeyse. Şuradaki zaten bunlar yetenek. Yani şurada Nasus'un büyüsü de yine yavaş olarak gelmiş. Sömürü darbesi. Onun dışında bir tek ruh ateşi anlık olarak yapılan bir büyü. Onun dışında gerisi yavaş büyüler arkadaşlar. Şer yoluna geçelim. Bu da yine çok güzel bir kart. Bir kart çekiyorsun. Direkt 2 manaya bir kart çekiyorsun. Ondan sonra bu tur bir birimi katlettiysen rakibin Nexus'una 2 sömürü hasarı verirsin.
Bu da sömürü hasarı vermek. Yani bu da çok güçlü ya. Oğlum, ölülerle birlikte çok agro desteler görebileceğiz. Ölüler zaten agro kartlardı, yani agro bir desteydi ölüler destesi. Nasus'la birlikte bunu iyice geliştirmişler arkadaşlar. Artık ölüler daha güçlü diyebiliriz. En az böyle 2 kat 3 kat daha güçlü ölüler göreceğiz. Ölü desteleri göreceğiz büyük ihtimal oyunda. <clears throat> Bir birimi katlettiysen ki zaten ölü destesi oynuyorsan bol bol kendi birimini katlediyorsun. Katlettikten sonra birimlerin daha da güçleniyor. Ondan sonra yani rakibin Nexus'una direkt 2 sömürü hasarı veriyorsun. 2 sömürü hasarı demek de rakibin Nexus'undan senin Nexus'una 2 can çekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Gelen kartlarımız bu şekildeydi. Genel olarak baktığımız zaman hemen hemen oyunda zaten hali hazırda bulunan kartlara çeşitlilik olması açısından ya da böyle işte ölü destesini, gölge adalar destelerini biraz daha güçlendirme açısından yapılmış kartlar olarak gördüm ben bunları. Çok böyle farklı şeyler yok. Taliyah destesindeki gibi. Lissandra da yine aynı şekildeydi. Yani çok fazla böyle oyuna etki eden, yani şu an zaten oyunda bulunan şeylerin böyle çeşitliliği açısından sanki yapılmış gibi. Yani mesela mezara göm falan, Lissandra'nın skill'i bu biraz farklı. Donmuş mezar, kendi kartını koruyabiliyorsun. O da zaten Lissandra'nın özelliği olduğu için. Yani Taliyah'da gördüğüm değişik şeyleri Lissandra'da da göremedim. Nasus'ta da göremedim. Sadece böyle bana sanki farklılık olsun diye getiriyorlarmış gibi geldi. Ancak yine de oyunda farklılık iyidir arkadaşlar. Çok fazla dengeyi bozmadan kart eklemeye çalışıyor Riot Games. O açıdan tebrik ederim. Çok fazla bunlar oyunun dengesini bozmaz. Yani oynanmayan ölü destesini biraz daha güçlendirir diye düşünüyorum. Şimdilik videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benim görüşlerim şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda Twitch TV'de yayınlara başlayacağız arkadaşlar. YouTube kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Twitch kanalım ise açıklama kısmında bulabilirsiniz. Orayı da takip edebilirsiniz. En kısa zamanda muhtemelen birkaç gün içinde Twitch TV'de tekrardan yayınlara başlayacağım. Hepinizi kanalımıza bekleriz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.